Der Papst ist tot, tam da bugün Papa öldü yani. Öyle kutsal bir günde. Papa Francis bir nokta dört milyar Katolik inananın ruhani lideri ve seksen sekiz yaşında dediğim gibi bugün hayatını kaybetti. Benim de çocukluk arkadaşım, otuz yıllık arkadaşım Katolik, kendisi sie ist Sizilianerin. Ne kadar bağlı ve inançlı olduklarını bildiğim için benim için de ayrı bir üzüntüsü var bugünün ya da bu ölümün. Arkadaşımın acısını paylaşmak adına. Daha iki gün önce kamuoyunun önündeydi. Biliyorsunuz şu anda zaten Paskalya Bayramı, tam da Paskalya Bayramı vesilesiyle kamuoyunun karşısına çıktı. on beş dakika çok uzun bir süre değil. Zaten sağlık sorunları yaşıyordu. Uzun bir bronşit süresi geçirdi. Hastanede yattı ve bugün kutsal dinlerinde, kutsal bayramlarında öldü. Yani özellikle bu tarafı dikkati çekiyor. Papa tam da bugün, yani Ostermontag, Paskalya Pazartesi, Hristiyan dünyası için çok kutsal bir günde vefat etti. Bugün İsa'nın dirilişinin kutlandığı haftanın sonudur. Bu nedenle de milyonlarca kişi için mani ve anlamı çok büyük. Ve tabii ki şu anda dünyanın dört bir yanındaki Katolikler büyük bir yas içinde. Katolik dünyası liderini kaybetti. Ben de buradan tüm inananlara, özellikle de onun fikirlerinden ilham alanlara tabii ki başsağlığı diliyorum. Also mein herzliches Beileid.